Trafik kazalarında gerek yaralamalı gerekse ölümlü olaylarda önemli bir kısmı kurallara uymama, dikkatsizlik ve buna benzer kişisel hatalardan dolayı meydana geliyor. İçişleri Bakanlığımız hem trafik kazalarının azaltılması hem de olası kazalarda ölüm ve yaralama olaylarının azaltılması için zaman zaman çeşitli kampanyalar düzenliyor. Bugün de Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası bütün Türkiye'de eş zamanlı olarak saat on beş otuz itibariyle başladı. Bizler de emniyetimiz, jandarmamız, kaymakamlıklarımızla beraber şehrimizin çeşitli yerlerinde basılan materyalleri dağıtıyoruz. Öğrencilerle birlikte çalışmalar yapıyoruz. Yine vatandaşlarımızın özellikle kalabalık olarak bulunduğu yerlerde bilgilendirme faaliyetlerde bulunuyoruz. Ama kaza olacaksa da emniyet kemeri kullandığımızda yüzde altmış oranında yaralama oranlarını düşürdüğünü görüyoruz. Bu açıdan da bütün hemşehrilerimden bu kampanyaya destek vermelerini istirham ediyorum. İyi yolculuklar.
Teşekkürler, sağ olun.
Size teşekkür ediyoruz. Sizden de istirhamımız emniyet kemerinizi takmanız. Emniyet kemer, kemeri kazalarda yaralama riskini yüzde altmış düşürüyor. Bu anlamda bize yardımcı olursanız memnun oluruz. Evet, iyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz kemer taktığınız için.
Evet.
Sana da düdük verelim. Anne kemer takmadığında düdükle uyarıyoruz, tamam mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Kolay gelsin.
Selametle.
Hep takıyoruz Sayın Valim.
Evet.
Arkada çocuk var efendim.
Arkada çocuk mu var? Şunu da ona vermiş olalım.
Çok teşekkür ederim.
Şu düdüğü alıyorsun. Baba anne kemer takmadığında onları uyarıyoruz. Tamam mı? Düdük çalarak. Değil mi? Kemer işi önemli. Kaza, yaralama, kaza, yaralamalı kazalarda yüzde altmış düşürüyor. Teşekkür ediyoruz kemer taktığınız için. Evet, arkalar da önemli. Şöyle de.